Hop, gitme gitme gitme.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir içerik çekeceğiz. Yanımda Furkan kardeşim var. Ee, görmüş olduğunuz gibi Mitsubishi ve Ranger'la amatör bir çekim yapacağız sizlerle. Offroad demeyelim de offroad denemeleri gibi bir şey yapacağız. Ee, Furkan kardeşim, bir kendinden bahseder misin?
Ben Furkan Darama. Burada yaşıyorum. Bir video çekelim dedik.
Evet, beni kırmadın.
Amatörce yapacağız işte.
Teşekkür ederim beni kırmadığın için Furkan.
Bir şey değil abi.
Ee, dilerseniz lafı fazla uzatmadan önce videomuza geçelim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim.
Daha kalkamam.
Bir ileri deneyeyim. Görsün ne eziyet çekir. Evet arkadaşlar. Offroad'ın en zevkli yönü, eşeceksin abi.
Ben küre küre geliyorum. <laughs> Senin arabanın altı alıyor, benimki hep tarafında.
Seninki almaz, seninki kaybolur. Bir şöyle geri doğru bir deneme yapacağım. <laughs> Deneyelim.
Evet. Allah'ın izniyle çıkacaksın abi.
Kaçın oldu?
Gidelim mi abi? Bu oturdu ya.
Biraz daha aşağı.
Ay. Bekle abi, şu tekeri alacağız, bekle. O teker bir daha geri gel. Ha, oraya alacağız abi.
Oo, bayağı lan.
Biraz daha geri git abi, şuraya ver, geri gel. Geri gel abi. Gel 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 gel. Hop, daha gitme gitme gitme. Yavaş yavaş ha. Bekle.
Ranger ya gidiyor ya. Evet aslanım Ranger.
Evet yavrum. Hadi.
Ranger baba, Ranger baba, Ranger baba, Ranger baba. Ay canım iyiyim Ranger baba. Hadi bakayım. Evet. Dört çekerlerden çıkaralım arkadaşlar. Fazla yakmasın.
Ne yapıyoruz abi? Az geri gel, göremiyorum. <laughs> Yüksekte kalıyorsun. Ne yapıyoruz?
Adaş, çayımızı demleyelim. Yeter bu kadar macera.
Aynen, yeter bu kadar.
Yani fazla like gelirse daha fazlasını yaparız yani.
Aynen.
Şimdi beni takipte kal. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi zirvedeyiz. Ekibimiz de bu şekilde. Tek tek görüşlerini almak istiyorum. Ee, baştan başlayalım. Faruk kameraman fazla gözükmüyordu. Bu videoda böylece görmüş oldunuz. Evet, offroad yaptık Faruk, böyle küçük bir offroad yaptık. Düşüncelerini de alalım.
Evet, bayağı kar vardı ve zorlu mücadeleydi. Arabamız bazı yerlerde kaldı, bazı yerlerde çıktı. Biraz eğlenceli geçti. En sonunda da böyle güzel bir soframız oldu. Benden bu kadar arkadaşlar.
Evet, e, teşekkür ederiz Faruk'cum. Erkancığım, çok emeğin oldu. Allah razı olsun. Bayağı gazma kürek çalıştık. Oralar pek videoya yansıyamadı ama senin de böyle küçükten bir görüşlerini alalım.
Evet, arkadaşlarımız toplanmış, böyle güzel bir e, ambiyans yaratmak adına böyle güzel bir aktivitede bulunmuşlar. Biz de bunun bir parçası olduğumuz için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Ve diğer gençlere de örnek olmasını umuduyla köyümüze bekliyoruz.
Evet, teşekkür ederiz Erkan'cığım. Evet, Ford Ranger'ın şoförü Furkan kardeşim burada. Onun da kısa bir görüşlerini alalım. Sonradan bu çok soğuk şu an. Çayımızı içip kalkacağız hemen. Furkancığım, görüşlerini alalım. İlk defa offroad yaptık. Böyle e, küçük bir deneyimler yaptık. Görüşünü alabilir miyiz? Nasıl oldu yani?
Güzel bir deneyim oldu abi. Biraz zorlandık ama zorlanmadan olmuyor. Keyifli oldu.
Evet.
Ee, beni bir defa daha çağırdığınız için, davet ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Ben teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için biz teşekkür ediyoruz. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like tuşuna basarak bizlere destek olabilirsiniz. Bay bay.